Merhaba arkadaşlar. Katı cisimler altıncı dersimizde beraberiz. yirmi ikinci sorumuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki küreden birinin yarıçapı diğerinin yarıçapının iki katıdır diye söylenmiş. Hacimleri farkı ise yirmi sekiz pi bölü üç santimetre kare santimetre küp olduğuna göre yüzey alanlarının farkının pozitif değeri kaç santimetre karedir şeklinde sorulmuş arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle söyleyelim. İki küreden birinin yarıçapı diğerinin yarıçapının iki katıdır. Yani şöyle diyelim arkadaşlar. R bir eşittir x dersek R iki eşittir ne olacak? iki x olacak. Dolayısıyla hacimler farkı bize verilmiş. Yani hacimler için şöyle diyebiliriz. V iki eksi V bir bize verilmiş olarak şöyle bir kenara yazalım. Bizden istenen nedir? Bizden istenen yüzey alanlarının farkı bizden isteniyor. Yarıçaplarına ulaşmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi küremizin hacmi neydi? dört bölü üç pi r küp. Öyleyse V iki elde edelim. dört bölü üç çarpı pi çarpı R iki dediğimiz iki x olduğu için iki x'in küpü eksi dört bölü üç pi çarpı x'in küpü eşittir yirmi sekiz pi bölü üç olarak yazabiliriz. Arkadaşlar buradan üçleri sadeleştirirsek, pi'leri sadeleştirirsek o zaman şöyle bir şey oluşur karşımızda. dört kere sekiz otuz iki, otuz iki x küp eksi dört x küp eşittir yirmi sekiz olur. E, o zaman yirmi sekiz x küp eşittir yirmi sekiz ise x'i buradan bir buluruz. X'i bir bulmak yani yarıçapın birisi bir oluyor. Diğeri de iki katı olduğu için iki oluyor sevgili arkadaşlar. Yarıçapları bulduk. Asıl sorumuza gelelim. Asıl sorumuz yüzey alanlarının farkı. Neydi yüzey alanımız arkadaşlar? dört pi r kare. Yani A iki eksi A bir bize soruluyor. Öyleyse dört çarpı pi çarpı R ikinin karesi eksi dört çarpı pi çarpı R birin karesi dersek dört çarpı pi çarpı ikinin karesi dört çarpı pi çarpı birin karesi ne yapacak? on altı pi'den dört pi'yi çıkartacağız. on altı pi eksi dört pi dersek cevabımız on iki pi olur bu sorumuzun arkadaşlar.
yirmi üçüncü sorumuza geldik. Yarıçapı beş birim olan kürenin içine çizilebilecek taban yarıçapı üç birim olan en büyük hacimli silindirin yüksekliği kaç birimdir şeklinde bize sorulmuş arkadaşlar. Evet, taban yarıçapı üç birim olacakmış. Ee, evet, bir küremizin de yarıçapı beşmiş. Öyleyse bakın, küremizin yarıçapı beş ise ben şuradan B'den arkadaşlar B'den O'yu birleştirirsem eğer, şuradan da merkezden birleştirirsek. Şimdi arkadaşlar şu O B olarak çizmiş olduğum şey nedir? Kürenin yarıçapıdır. Yani burası beş. Şurası ile arkadaşlar bu dik olan kısım bir dik üçgen meydana getirdi. üç, dört, beş oldu. Burası üç, dört, beş. Şimdi ben burayı aşağı doğru uzatırsam, değil mi? Şu şekilde uzatırsam, şöyle mesela göstereyim. Ne meydana geldi? Yükseklik. O zaman burası da dört olur. Bizden istenen neydi? İşte bu silindirin yüksekliğiydi sevgili arkadaşlar. Silindirin yüksekliğinde H olarak söylersek dört artı dört eşittir sekiz olarak bulmuş oluruz. Şimdi yirmi dördüncü sorumuza bir göz atalım. O merkezli küre dik koninin üç yüzeyini teğettir. Evet, hem tabana hem yanal kısımlarına teğetmiş. C B eşittir on iki santimetre ve A B eşittir on santimetre olduğuna göre şurası on santimetreymiş arkadaşlar. Onu istersen şu uzaktan göstereyim. Burası on santimetre. C B dediğimiz bizim çapımız aslında. O da on iki ise o zaman burası da altı olur. Bakın burası da altı olur. Kürenin yarıçapı kaç santimetredir şeklinde bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şuradan bakın, hep yaptığımız işlem şu. Kürenin merkezinden şu teğet olan kısmı birleştiriyorsunuz. Birleştirince tabii ki teğet kısımdan merkeze geldiği için bir diklik meydana geliyor. Buradaki kısım nedir? Kürenizin yarıçapı. Şu B noktası ile O noktası arasındaki teğet uzunluğu şurada bir isim verebiliriz. Mesela buraya da D diyelim bari. B D ile aynı uzunluğa sahip. Teğet oldukları için. Dolayısıyla ben buraya altı dersem şunun tamamı da on olduğuna göre burası da dört olur arkadaşlar. Burası dörttür. Şimdi arkadaşlar altı kaç üçgenimiz var? altı, sekiz, on üçgenimiz var. Doğru mu? Buranın tamamı sekiz. Bak onu şöyle yeşile göstereyim. Şu yüksekliğimiz var ya. Burası sekiz arkadaşlar. Şimdi Biz şu kısmında, şu kısmında arkadaşlar şuranın da R olduğunu biliyoruz. E, dolayısıyla şuraya ne kaldı? sekiz eksi R kaldı. Dik üçgenimizin kenarları tamamlandı. Pisagor uygulayabiliriz. Pisagor'dan diye yazalım. Pisagor'dan dördün karesi artı R kare eşittir ne olacak? Hipotenüsün karesi. Yani sekiz eksi R'nin karesi olacak. İşlemimizi gerçekleştirelim. on altı artı R kare eşittir. Birincinin karesinden altmış dört, x'in çarpımı iki katından on altı R artı R kare. R karelerimiz arkadaşlar sadeleşti. Buradan on altı R eşittir kırk sekiz olup R'yi kaç bulduk? üç. Şimdi soruya yönelelim. Soru neydi? Kürenin yarıçapı soruluyordu. Biz de zaten onu ne yapmış olduk arkadaşlar? Bulmuş olduk. yirmi beşinci sorumuza geçelim. Dik silindirin içerisine yarıçapları üç birim olan eş iki tane küre yerleştirilmiş. Buna göre bu kürelerin dışında ve silindirin içinde kalan kısmın hacmi kaç birim küptür şeklinde arkadaşlar bize sorulmuş. Şimdi sevgili arkadaşlar bu teğet olan kısım merkez, merkez ve teğet olan kısım birleştirildiği zaman başka bir renkte birleştirelim istersen şöyle yapalım. Şurayı birleştirdiğimizde sevgili arkadaşlar ne elde ederiz? Silindirin yüksekliğini elde eder miyiz? Zaten yarıçapımız üçtü. Bak burası üç. Burası da üç. Burası da üç. Burası da üç. dört kere üç. Yani yükseklik ne oldu? Yükseklik on iki oldu. Yüksekliği buldunuz. Yarıçap da belli. Yarıçapımız kaç? Yarıçap üç. Sorulan şey neydi? Kürelerin dışında ve silindirin içinde kalan kısmın hacmi. Ha, demek ki ben arkadaşlar silindirin hacminden, değil mi? İstenen hacim diyelim. İstenen hacim şu. Silindirin hacminden iki kürenin hacmini çıkartacağız. İki kürenin hacmi ne olacak? Çıkacak. Silindirin hacmi neydi? Pi r kare çarpı yükseklik. Yani pi çarpı r dediğimiz üçün karesi çarpı yükseklik ne dedik? on iki. Eksi. İki tane küre hacmi. Kürenin hacmi neydi? Az önce öğrendik. dört bölü üç pi r küp. O zaman dört bölü üç pi çarpı r küp. R'miz de üç olduğuna göre üçün küpü. İşlemlerimizi yapalım. Buradan evet dokuz kere on iki yüz sekiz. yüz sekiz pi'den sevgili arkadaşlar üçün birisi gittiğinde yetmiş iki pi çıkartırsak geriye ne kalır?
otuz altı pi birim küp kalır. Cevabımız da bu olur sevgili arkadaşlar. yirmi altıncı sorumuza geçtik. Şöyle bir sorulmuş. Bir masanın üstünde taban çapı on santimetre, taban çapı on santimetre ve yüksekliği sekiz santimetre olan içi tamamen su ile dolu silindir biçiminde bir kavanoz varmış. Kavanozun içine yarıçapı on üç santimetre olan küre batırılabildiği son noktaya kadar yavaşça batırılmış. Buna göre kürenin en üst noktasının, yani T noktasının masaya olan uzaklığını kaç olduğunu bulalım şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bu tarz sorularda? Tabii ki de merkezden birleştirme yapacağız. Şuradan aşağı inelim sevgili arkadaşlar. Bak. Buradan tuttum. Aşağı kadar indirdim. Şöyle indirdim. Bu indirdiğim kısımda tabii ki merkezden geçiyor. Değil mi? Kürenin merkezinden geçiyor sevgili arkadaşlar. Küremizin yarıçapı zaten bize verilmiş. Kaç? on üç. Burası on üçmüş yani. Şu kısım on üç. Değil mi? Yalnız bu on üç dediğim kısım ta şuraya kadar olan kısım. İstersen o kısmı sileyim. Şimdi sevgili arkadaşlar şu, şurayı da birleştireceğim. Bak. Orayı da birleştirelim. Şimdi şurayı birleştirirsek. Şu son çizmiş olduğum kısım yine on üç değil mi? Kürenin yarıçapı. Peki burada ne meydana geldi? Bir dik üçgen meydana geldi. Şurası on olarak bize verilmiş. Öyleyse buralar beş beş olup şurası da beş olacaktır. Dolayısıyla beş, on iki, on üç yüksekliğine ulaşmış olduk. Şurası da birmiş. Şimdi arkadaşım burası sekiz olduğuna göre, değil mi? Burası sekiz olduğuna göre bizden istenen neydi? T noktasının en uzaklığı değil mi? T noktasının masaya olan uzaklığı isteniyor bizden arkadaşlar. Dolayısıyla burası da yedi zaten. Toplayalım bakalım. Yani şuraya hatta hiç yazmasak da olurdu. sekiz, on iki değil mi? Şöyle diyelim. sekiz artı on iki artı bir de on üçümüz var. Bak, sekiz burası, on iki burası, bir de on üçümüz var. Masadan yukarıya kadar olan uzaklık. Buradan ne yapacak? yirmi, on üç daha otuz üç santimetre olur cevabımız sevgili arkadaşlar.
Evet. Şimdi yirmi yedinci sorumuza geçelim. Hacmi otuz altı pi santimetre küp olan şekildeki küre A C doğrusu boyunca, şu A C doğrusu boyunca şekilde gösterili biçimde yuvarlanarak duvara çarpmış ve durmuş. Durana kadar iki tam bir de yarım tur attığına göre A C'nin kaç santimetre olduğunu bulunuz diye bize söylemiş. Evet, güzel bir soru. Şimdi bir kere arkadaşlar bunu şöyle düşünelim. Buradan arkadaşlar hacmi verildiği için, hacmi verildiği için önce hacminden R'yi bulalım. Yani V eşittir dört bölü üç pi r küp idi. Bunu da otuz altı pi'ye eşitlerseniz işte pi'ler gitsin. Şu şekilde pi'leri götürelim. dört ile otuz altıyı sadeleştirdik. dokuz yaptı. üç ile çarparsak yirmi yedi olur. R küp eşittir yirmi yedi ise buradan R'yi kaç bulduk? üç bulduk. Yani yarıçapı bulduk. Bir tur demek sevgili arkadaşlar aslında kürenin çevresi değil mi? Yani tabi daire olarak düşüneceğiz biz burada çevresini alırken aldığı yol olarak düşündüğümüzde nihayetinde küreyi yuvarladığımızda kendi bir çevresi uzunluğu kadar, yani bir daire dilimi kesiti kadar ilerlemiş olacak. Dolayısıyla bir tur sevgili arkadaşım iki pi r'den iki çarpı pi çarpı üç altı pi kadar bir uzunluk ediyor bir turumuz. Doğru mu arkadaşlar? Bir turumuz altı, altı pi yapıyor. iki tam tur atacak, bir tane yarım tur atacak. Yani aslında iki buçuk tur atacak. iki buçuk ile altı pi'yi çarparsak ne olur? on beş yapar. Yani on beş pi kadar yol almış olacak. Şimdi on beş pi kadar yol aldı ama on beş pi neresi sevgili arkadaşlar? on beş pi aslında şu mesafe bak. Burası on beş pi. Daha bitmedi. Bizden istenen kısım neresi var bir de arkadaşlar? Bir de şu B C mesafesi var değil mi? Duvara ne kadar mesafe kaldı şimdi? Sevgili arkadaşlar şöyle yapacağız. Şu kısım ile bu kısım aynı uzunluk değil mi? Evet. Burası R, e burası da R. Demek ki R kadar daha bir mesafe kalıyor duvara. Hareket temas noktasından temas noktasına kadar on beş pi yapıyor sevgili arkadaşlar. Oradan da duvara kadar olan mesafe üç santimetre kadar daha var. Dolayısıyla A C uzunluğunu yazarken on beş pi artı üç olarak yazmamız gerekiyor.
Evet, cevabımız ne oldu? on beş pi artı üç santimetre oldu sevgili arkadaşlar. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.